I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, a disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic. You can't stop it, it's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas, no, never stop competing, yeah.
I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic. Got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic. Keep 'em out your face, no way, you don't want it.
Selamlar. Bugün Dubai'de First Motors'a geldik. Kendileri sosyal medyamız için çok yardımcı oldular. Uzun bir mailleşmelerin ardından bize bir paskart verdiler. İçeriği çekeceğiz, size çok kısaca tanıtacağız. Çok vaktimiz yok çünkü geç geldik. Abu Dhabi'de gezintilerimiz oldu, Dubai'de gezintilerimiz oldu. Şimdi çok kısa size First Car'la ilgili bir bilgi vereyim. Burası Dubai'nin en meşhur, en lüks arabalarının bulunduğu, emsallerinin olmadığı bir yer. Gerçekten burada sokaklarda aslında birçoğuna rastlayabilirsiniz ama yani o kadar özel arabalar var ki yani normal bir kişinin gelip parasıyla dahi satın alamayacağı. Çünkü eğer bir param varsa buradaki özel arabaları zaten size vermiyorlar. Sizin bir portföyünüz olması gerekiyor. O portföyünüz olduysa eğer o portföyde bu tarz çok özel arabaları alabilirsiniz. Her arabayı yani param var ben bu arabayı almaya geldim diye size arabayı satmıyorlar. Filmlerde kullanılan modellerini de koymuşlar. Yani şu arabadan dünyada zaten kaç tane var bilmiyorum ama yani buraya gel <laughs> hangi tarafa bakacağımı şaşırıyorum. Hepsi birbirinden güzel. Şuradaki arabaların hepsi birçoğu el yapımı, birçoğu klasik. Sadece spor araba da yok yani. Mesela Maybach'ın S altı yüz seksen modelini de satıyorlar. Zırhlı araba. Yani şu arabalar gördüğünüz gibi V on iki A M G motor, iç dizaynı inanılmaz. Nissan G T R Nismo, evet bu araba gerçekten çok özel bir araba ve bazıları satılık, bazıları satılmış vaziyette. Bugatti'nin çok özel arabası. dört yüz yetmiş iki kilometre hız rekoru kıran araba ve yani şu desenine bakar mısınız? Full karbon. Yani yakından kamerada belli oluyor ama full karbon araba.
Normalde dışarıdan gezmek için buraya gelebiliyorsunuz ama yani size şey yaptırtmıyorlar, video çektirtmiyorlar. Özellikle sosyal medya ile ilgili belli şeyleri kanıtlayıp ve mailleşmeler sonucu kabul edilirseniz size pas kart veriyorlar, şu kartı veriyorlar. Bu kartla birlikte buraya gelip inceleyip arabaları gezebiliyorsunuz. Bak bu araba da çok güzel. Bu da Bugatti'nin. Şimdi bize Lambo, yani Lamborghini var. Şirketimizde, bizim çalıştığımız şirkette Lamborghini var, Bentley var, e, Volkswagen Doğuş grubunun araçları var. Biz şimdi orada birçok arabayı görüyoruz tabii. Lamborghini'lere alışkınız hani. Standart versiyonlara, işte Aventador'lara vesaire ama
Ne oluyor lan?
bazı arabalar çok özel. Ya şu an bir ana şahitlik ediyorsunuz. Bir tane Ferrari'yi çalıştırdılar. Az önce izlediğiniz bir Ferrari'nin cold startıydı. Şimdi normale döndü çalışması. Sesi zaten değişti. Videodan anlıyorsunuzdur ama şu anda normal standart sesi bu. Ama az önceki cold startı dillere destan yani. Arabayla ilgili güncel bir bilgi vereyim mi? Az önce satılmış ve gerçekten şimdi mesela yollara çıkıyor. İnanılmaz bir model ya. Şu arkadaki motorun güzelliğine bakar mısınız ya? Şey gibi değil mi? Hani <laughs> bizim grupta böyle mesela şey Volkswagen vesaire ya da işte Opel Mopel aldığınız zaman mesela böyle ya bu satış işlemleri tabii ki daha basit bir şekilde oluyor. İşte satıcı geliyor, sizi arabanın yanına indiriyor. Arabayı anlatıyor, veriyor, gidiyor ama burada ya az önce diyorum ya, bir Ferrari'nin satıldığına şahit oldunuz. Adam gelip direkt Ferrari'yi parasını vermeden direkt bir kontrat karşılığında alıp hemen çıkardı gitti evine. Bu araba gerçekten inanılmaz özel tasarımlara sahip. Yani şu karbon detaylarına bakar mısınız? Intercooler'ı, soğutmaları, bu hareket edilebilen flapları, karbon aynalar inanılmaz. Yani şu iç tasarımlar hepsi bir sanat eseri. Bu arabaların birçoğu el yapımı ve yapanların, firmaların imzaları üzerlerinde. Size ben kişisel olarak en sevdiğim modellerden birini göstereyim. Ford G T. Yani bu araba en sevme sebeplerinden birisi Forza Horizon diye bir oyun vardı. Benim sürekli aldığım, kullandığım bir araba. Yani biliyorsunuz yani bu arabalar sokaklarda çok ender görebileceğiniz, hatta Dubai sokaklarında bile çok ender görebileceğiniz arabalar. Bu Porsche'un dokuz yüz on sekiz Spider modeli. Yani Az önce bahsettim ya, hani Doğuş Yayın grubunda çalışıyoruz. Evet, altımız bir e, otogaleri, kendi grubumuza ait ama mesela bu model bizde yok. Yani maalesef Türkiye'ye bu tarz özel bir model kolay kolay getirmiyorlar. Belki özel siparişe gelebilir ama yani çok fazla bu tarz modeller getirmiyor. Burada da bir Ferrari klasiği var. Yani bu, bu modeli bu kadar temiz saklayabilmek inanılmaz ya. Buraya gezerken dikkat ettiğim şeylerden birisi de şu araba. Birazdan göstereceğim. Mercedes A M G'nin çok özel bir arabası. Bu Le Mans yarışlarında bu arabayı kullandıklarını gördüm. Üzerinde o scan me kodları tara dedikleri zaman arabayla ilgili özel bir detay var. Arkadaşlar bu araba iki bin yirmi iki yılında Le Mans yarışlarında, yani bu araba dediğim hani bu model iki bin yirmi iki yılında Le Mans yarışlarında yarışmış bir model. Öyle bir tasarımı var ki yani bir zaten dikkat ettiyseniz hani şuradan bir gösterebilirsem, yani şuradan videodan belli oluyor mu bilmiyorum ama bildiğiniz Formula bir e, direksiyonu var arabada. Normal bir direksiyon değil. Arka jantları, karbon jantları, hafifliği, arka tasarımı, aerodinamik yapısı inanılmaz. Yani şu arka kanatçıktaki hidrolikleri görüyor musunuz? Bunların hepsi muazzam bir mühendislik tasarımı. Zaten şu arkadaki hava kanatçığı, karbon olması, hafif olması, hızlı olması, yol dinamiği zaten yani direkt bir size yarış arabası olduğunu belli ediyor. Zaten bu kanatçıkların hepsi sürekli hareket edebilen, aerodinamiği sürekli olarak değişkenlik olarak kullanılabilen arabalardan biri. Burada da bizim Işıl'ın favorisi. Hayırlı olsun. <laughs> Ferrari'nin efsanevi arabalarından birisi. Biliyorsunuz Ferrari deyince akla ilk şuradaki kırmızı, Ferrari kırmızısı geliyor ama Ferrari'nin özellikle sarısı çok meşhur. Yani herkes bilmez ama
Sarıyı tercih ederim.
sarıyı tercih edersin ama işte diyorum herkes tercih etmez. Mesela şurada Ferrari'nin klasik arabası var. O da kırmızı. Ee, buradaki de kırmızı. Yani bazı arabaların, bazı markaların, bazı modellerin kültleşmiş renkleri vardır yani. Mesela şuradaki arkadaki Ferrari beyaz ve sarıyı yollarda bazen görürsün ama şu renkte bir Ferrari'yi göremezsin. Yeşil. Şu arkadaki işte Lamborghini'de rengi mesela Lamborghini'nin yeşil, turuncudur ama hani birçok modeli, birçok rengi de kullanıyor. Ama söylediğim gibi arabaların bazılarındaki klasikleşmiş renkler her zaman daha çok tercih ediliyor. Bak Işıl, e, şeyde görmüştük, yol üstünde görmüştük. Burası, bu McLaren çok özel bir araba. Bunlar el yapımı. Yani sana biraz garip gelebilir. Arabanın iç tasarımı çok teknolojik değil, çok konforlu değil. Bu araba tek kişilik.
Wow.
Sadece tek ortada bir tane koltuk var. Direksiyon ortada. Bu araba tek kişilik. Ve İnanılmaz bir aerodinamik yapıya sahip. Diyorum ya sana hani bunu Dubai'de şu ilerideki caddelerde Şeyh Zayed e, Caddesi'nde bir tane McLaren'in şeyi var. Satış mağazası var. Böyle modeller satılmıyor. Yani normal McLaren'in klasik arabaları satılıyor ama bunun gibi çok özel, spesifik arabalar orada bile satılmıyor. Yani adamlar sipariş üzerine çok özel müşterilerine getiriyorlar ve dediğim gibi o müşterilerin de iyi bir portföyünün olması lazım. Yani parası olan bazen her ne kadar <laughs> paran olsa da bazı lüksleri satın alamıyorsun. Ya şimdi size bir şey diyeceğim. Buraya geldik, First Motors eyvallah ama her zaman arabaları incelerken bizim konularımızdan birisi motosikletler. Şimdi size bir motosiklet göstereceğim. Işıl, sana bir motosiklet göstereceğim. Lamborghini. Hiç Ducati'nin Lamborghini imzalı motorunu gördün mü? Aslında marka Ducati ama Lamborghini imzalı. Çok özel bir model. Yani şurada görmüş olduğunuz modeller gerçekten hani çok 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 ender ve çok güzeller. Bu da Brabus'un kendi imzasını taşıyan çok özel bir motosikleti. Bunların hepsi bir sanat eseri arkadaşlar. bin üç yüz C C. Evet arkadaşlar, Dubai gezimizde çok kısa bir fırsat olsa da ee, burayı gezme fırsatımız olduğu için çok şanslı olduğumu düşünüyorum. Ve şu kart gerçekten benim için çok önemliydi. Şimdilik First Motors'tan sizlere elveda. Yeni vloglarda görüşmek üzere diyelim. <laughs>